Aa arkadaşlar, evimizin içine tun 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 sahura girmiş. Hemen kızlara haber vermem lazım. Kızlar, evimize tun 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 sahura girmiş. Aa, hemen içeriye kaçın. Kızım geliyor. Ne yapmamız lazım? Şu kapıyı kapatın kızlar. Gelmesin. Gelmesin, içeride kalsın. Ay evimize gelmiş. Evimize gelmiş. Bir anahtarımız yok mu kızlar? Anahtarımız vardı. Kilitleyelim kapıyı.
Anahtar orada.
Anneciğim almamız gerekiyor ama. Yoksa buraya da gelir. Buraya da gelir.
Ben sessizce gideyim, tamam.
Tamam hadi. Sessiz yine git bakalım, al anahtarımızı. Git bakalım. Çok sakin, sessiz olun. Kızlar ses çıkartmayın. Ablışın anahtarı getirecek. Kapıya kilitleyeceğiz, tamam mı? Çabuk dikkatli ol kızım. Gel buraya çabuk, gel gel, hemen kapıyı kapatalım, hemen kapatalım. Gelmesin. Kitle kızım, kitle. Kitle kapıyı, kitle. Kitle kızım. Kapıyı kilitledik, şimdi gelemez. Oh. Ay. Kızlar yaklaşıyor şu anda. Eve giriyor. Bakın yanımıza geliyor, oturma odasına geliyor kızlar. Aa geliyor. Erva gitme, yaklaşıyor sana. Kızlar bakın kapının arkasında.
Dans ediyor.
Kızım. Ne yapacağız şimdi? Aa geliyor.
Yasın.
Kızlar.
Anne kilitledin.
Evet kilitlemiştik, bu nasıl girdi? Sopayla mı kapıyı kırdı girdi içeri? Yok. Kapımız da duruyor hala burada. Ay çok büyüyor. Gittikçe büyüyor kızlar. Dev kadar oluyor. Bakın.
Aa!
Aa kızlar kaçmamız lazım.
Anne yasın, yasın.
Aa geliyor kızlar. Kız. Aa kayboldu. Aa burada kızlar.
Gel kapıya, kapıya gidelim.
Kızlar. Erva yanına geldi şu anda. Yanında Erva yanında. Erva yanında. Gitsin. Dışarıya gitsin. Git buradan. Saklanmanız gerekiyor. Balkondan çıkıyor şu anda. Kızlar çabuk. Çabuk kendinize yer yapın. Geliyor. Aa hala daha burada çocuklar. Saklanmanız gerekiyor. Yastıklarla üstünüzü kapatın, sizi görmesin. Aa bakın. Nasıl elleri ayakları oynuyor bu sahura'nın. Kızlar hazır mısınız? Bakın geliyor kızlar.
Anne yastık gel çabuk.
Kızlar geliyor. Kızlar sizi buldu. Yanınıza geldi şu anda, kafanızın üstünde geziyor. Bakın geldi. Eda kafanın üstünde. Aa kızlar kocaman oldu şu anda. Büyüyor, gittikçe kocaman oluyor. Buna bir şeyler oluyor. Buna bir şeyler oluyor şu anda kızlar.